Yepyeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Mısep'te gördüğünüz gibi craftrise server'ınız ve craftrise server'ında arkadaşlar şu an ee, ya biliyorum uzun süredir video atmadım. Ee, arkadaşlar aslında bir an L G S vardı, bir yandan da hani böyle atmak istemedim. Hani ben atmak istemediğimde kendim eğlenmediğim videoyu da size göstermek istemedim. O yüzden atmadım videoyu. Bu arada yanımda Hasan Ali var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kan-, biraz bu videoda Skywars oynayacağız bu arada. Skywars'ta da <laughs> Skywars'ta da kanalın gidişinden bahsedeceğiz arkadaşlar.
Armut.
İsterseniz direkt oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda tekrar Hasan Ali var. Hoş geldin kanka.
Gitmemiştim kanka ama hoş bulduk.
Komik misin birader?
Evet.
Tamam. Hayır be. Küfür etme terbiyesiz herif ya. Hadi yak yak hadi. Hadi izin verdim. O adam öldü.
Çık. Eşek.
Bu arada biraz sessiz kaldı, kusura bakmayın da adamı kestik yani. Bir de e, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Atmayın.
<laughs> Abi neden?
Abone olun ama atmayın.
<laughs> Hayır be. Hoş değil.
Hoş.
Hayır be.
Kanka kılıcın var mı? Gel. Al.
<laughs>
Eşek.
Şu adamı kesek ya. Adam.
<laughs>
Bir kayıt. Evet arkadaşlar, şu an birinci parttan devam ediyoruz. Aslında birinci part değil ama olsun.
Milyonuncu part desek daha doğru olur.
<laughs> Bu arada e, videonun arkasında, yani kamera arkasında arkadaşlar, videonun sonuna doğru izlemeyi unutmayın. Cidden e, güzel ve komik komik olacağını düşünüyorum ve sizin de e, izlerken sevineceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. E, bu arada şöyle söyleyeyim. E, şu an arkadaşlar comeback videosu atıyorum. E, yani geri dönüş videosu atıyorum bir nevi kanala. E,
Evde kaldı diye.
e, çünkü bayağı komik, mükemmel. Tamam. E, bu espri de geçtikten sonra e,
Espri değil ki.
e, arka şimdi ben bu geri dönüş videosunu yaptığım için arkadaşlar, e, kanalımın <laughs> kanalımın e, şöyle söyleyeyim, aktifliğinin e, benim hala e, düzgün olmasını bekliyorum.
Hı.
Hani öyle, tamam.
Arkana adam geliyordu. Kurtardım seni. Bir tane daha geliyor. Oha şu an ben acayip bir drop yedim.
Öyle, öyle olmasını umuyorum. O yüzden arkadaşlar şu an bu videoda atacağınız e, like'lar, yorumlar ya da e, tabi isterseniz paylaşmalar benim için çok önemli. Bu arada size şöyle bir hareket yapacağım. Bakın adamlara gittim. Ender Pearl'ü yanlış yere attım ama <laughs> dur. Yapamadım hareketi. Şuradan Gapple yiyelim. Bu arada ben o, o hareketi bilerek yaptım. Yok yani Hasan Ali'nin de buraya gelebilmesi için, yoksa yani.
Şunu öldür abi. Şu Gapple bir, bir daha ye.
Ya adam nerede diyorum ben de ya iki saattir.
Şunu öldür. Uy. Hayır. Tamam, güzel.
Ya eşek bir tane kill sal lan.
Hayır be. Bu arada dört.
Kaç kill?
Bu arada yeni skin hakkında arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Bu çok bir şey değiştirmedim. Sadece sa- sarı olanları <laughs> kırmızı yaptım.
Bok gibi olmuş.
Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu arada herhangi bir e, video öneriniz varsa e, sevin, e, güzel olur. Hoş değil be.
Gel lan sen derim gel.
E, bu videodan sonra arkadaşlar e, bu ihtimalle bunu pazartesi günü izliyorsunuz. E, Salı günü arkadaşlar zaman P P montaj videosu gelecek. P P montaj videosu. Çarşamba günü de büyük ihtimalle yardımcı olduğum videosu gelebilir. Bilmiyorum. Aslında söndür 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 söndür.
Al.
Heh. Oh.
Ayakkabım var mı zaten?
<laughs> Var. Ha.
Tamam sen, sen at. Neredesin?
Burada.
Tamam dur ben o adamları keseyim ya. Sen burada kal biraz canını rejenle. Bakayım adamlar kastıysa geri döneceğim şimdi. R R R atacağım. Oo. R amına. Yok lan R değil. Senden korkan senin iki kişilermiş tamam. Tamam. <laughs> Biz iki kişiyiz.
Benim canım yok. Ben tek kişi sayılırım. Okla destek çıkarım kanka ben. <laughs> Adam ismi Ramut.
Kanka boş ver, sınır gelecek. Bence biz bunları buraya geçirtmeyelim. Kanka Ramazan pidesi yer misin?
Olur olur, açayım açayım, ver ver. Kanka çabuk ver. Bu arada az önce canım ay şey açlıklarım full değilken canım kayıt. Evet arkadaşlar şu an ikinci parttan devam ediyoruz. Birinci partta arkadaşlar öyle <laughs> yalan. Oğlum <laughs> arka size göre ikinci parttayız. Bize göre elli dördüncü part falan.
Az önce elli dört lan şimdi elli beş.
Ha, aynen.
Şimdi adam ne yaptı az önce?
Bilmiyorum aga. Üf, bu adamı öldürmemiz lazım. Ya birader lagına senin. Hayır be. Bütün itemlarını kendisiyle beraber gönder git gö- götürdü.
Eşek.
<laughs>
İnşallah ölürsün.
Bu arada ol, olta e, arkanda adam var. Oltası olan bir adamı öldürmek arkadaşlar zor. Orada başardım onu yani. Gerçi adam kötü oynuyordu bence. Tamam.
Bana olta atar mısın? Suyum olmadığı için söndüremem.
Öldüm. Şu Gapple'ı yiyeyim abi. Hı.
O adam yandı mı? Hayır. Hoş değil. Bay hiç hem de hiç. Geliyorum yardıma. Öldü.
Ne oltasını verir misin?
Al. Vallahi adamın oltası o.
Oha lan. Neyse ben zaten sınırsız olta kullanıyorum. Infinite Rod yani. Adam geliyor. Neyse dur aşağı atmaya çalışacağım.
Bu arada Hasan Ali'nin söylediği şeyi bilmeyenler arkadaşlar, e, ol, pardon bu arada ses için. E, oltadan sonra hemen böyle bir üç bir üç yaparsanız sınırsız bir şekilde olta kullanabiliyorsunuz. Hani sen, aynen.
Göstererek yap. Neyse.
Şöyle. Böyle yapınca arkadaşlar e, oltanın damage'i gitmiyor. Bu şekilde sınırsız olta kullanabiliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için.
Oğlum bu adam ne yapıyor? Burayı kazıyor bu. Niye?
Bilmiyorum, psikopat. Peki o, o kili çalmam yok mu?
Hayatında duymadığın küfürü benden duyarsın. Senin var ya.
<laughs> Ya videoda videoda.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar... Gel buraya gel. Efes'e bak. Okey o adamı kesti. Kim kesti?
Do dokuz <laughs> kill.
Lan sıfır kill lan.
<laughs> A F K başarımı.
Benim ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. Video izle <laughs> geldik.
Gelmedi.
Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Size seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault.